Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugün sizlerle birlikte çok kolay ve çok şık duran, özellikle yeleklere uygulayabileceğinizi düşündüğüm bir model göstereceğim. Videoya geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen sağ alt köşede bulunan butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Kenarındaki zil simgesine de tıklayıp tüm seçeneğini işaretlerseniz bize ait bütün bildirimlerden önce siz haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Modelin anlatımına geçmek istiyorum hemen. Burada görmüş olduğunuz gibi bir pudra renk ince bir ipim var. İnce dedim çünkü normalden bir tık daha ince bir ip. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi fiyonk görüntüleri var burada modelimizde. Buradaki örneğimde toplamda 5'in katlarından oluşuyor bu arada. Önce onu söyleyeyim. Toplamda şu kısmı da sayarak ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 parçadan 5 tane modelden oluşturdum ben buradaki örneğimi. Ben size şu şekilde sadece ikisine denk gelecek bir örnekle modeli anlatmaya çalışacağım. Şu şekilde 3 numara şişlerim var. Ve yine aynı renk ipimin devamı var. Hemen ilmek atarak başlamak istiyorum. Toplamda 3 motif oluşturacağımız için 15 tane ilmek bizim için yeterli olacak. Kenar ilmeklerini de eklediğimizde 17 sayısını elde edeceğiz. Yani toplamda 17 tane ilmek atarsam benim için yeterli olacak. 17 tane ilmeğimi attım. Buradan bir tane düğüm atıyorum. Hemen şurada fazla kalan ipimi kesiyorum. Sonrasında modelimizi kurmaya başlayacağız. Tekrar saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane. Şimdi burada ilk yapacağımız şu görmüş olduğunuz alt kısımda Bir sıra haraşo var. Sadece bir sıra. Yani arka yüzde yapmayacağız. Sadece ön yüzde uygulayacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Diğer bütün ilmeklerimi düz örgü olarak öreceğim. Evet, hepsini düz örgü olarak örmeye devam ediyorum. Dediğim gibi ipim biraz ince olduğu için örmekte biraz zor oluyor tabii. O yüzden dikkatli yapmaya çalışıyorum. Evet, ilk sırayı ördük. Şimdi arka taraftayım. Şu şekilde modelin arkasını da göstereyim. Yani arka kısımda da ön kısımda da yaptığımız şey aynısı olacak. Şu gördüğünüz kısımlar haroşa olarak devam ediyor. Bizim modelimizi koyduğumuz kısımlardaysa düz örgü var. Yapacağımız işlem şu olacak. Hemen kenar ilmeğini örmeden aldım ve 5 tane düz örgü örüyorum. Kenar ilmeğimle birlikte 6 tane ilmeğim olmuş oldu. İpim diğer tarafta, yani dış tarafa bakıyor. 1, 2, 3, 4 ve 5 tanesini örmeden diğer şişime geçirdim. Şuradaki ipinizi mümkün olduğunca bol tutun. Çünkü model kendisini toplayan bir model olduğu için sonrasında problem olmasın. Ben şöyle parmağımı koyarak yapıyorum. Öyle daha rahat oluyor. 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Şimdi bu tarafta hepsini düz olarak öreceğim. 2, 3, 4, 5. Örmeden aldıklarımızı da aynı şekilde düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi tekrar arka taraftayız.
Şimdi kenar ilmeğini aldım. Yine aynısını toplam 4 sıra devam ettireceğiz. Aynısını dediğim şey şu, onu hemen açıklayayım. Şurada görmüş olduğunuz kısımdaki haroşa 4 sıra olacak. Ön kısımda bırakmış olduğumuz, yani örmeden aldığımızda önde oluşan o ip uzantısı da toplamda 4 tane olacak. Şimdi burada yine kenar ilmeğimle birlikte toplamda 6 tane ilmeğim olması gerekiyor. Ve tamam. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 taneyi örmeden aldım. 6.'yı düz olarak yine devam ediyorum. Kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar ön yüzdeyim ve hepsini düz örgü olarak öreceğim. Kenar ilmeğimdeyim, ters olarak ördüm. Yine arka taraftan kenar ilmeği dışında kalan kenar ilmeği ile birlikte 6 tane oluyor. İlk 5 taneyi düz örgü olarak örüyorum. Sonra gelen 5 taneyi örmeden sağ şişe aktarıyorum. Yine ondan sonra gelenleri örüyorum. Ön yüzde düz örüyorum. Bu işlemi 2 sefer daha tekrarlıyorum ve hemen modele geçiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi 4 tane şu şekilde ön kısımda iplerimizin oluşturduğu boşluklu bir görüntü var. Ön yüzdeyim. 4 tane oldu burası. Şimdi modelin nasıl oluştuğunu hemen göstereceğim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördüm. Şimdi bunu ördükten sonra şurada görmüş olduğunuz, bakın şu kısımlar var ya, ipler. Bu iplerin altından hepsini topladım. Şimdi şunu düz olarak örüyorum. Bırakıyorum. Bu ipi, daha doğrusu ilmeği şuradaki iplerin içerisinden geçirip topluyorum ve sıkıyorum.
Şimdi kalan ilmeklerimi yine düz olarak öreceğim. Evet. Şu şekilde bakın, görmüş olduğunuz gibi bir fiyonk görüntüsü oluştu burada. Çok hoş görünüyor gerçekten örgülerde, özellikle böyle çeyizlere konulan yelekler falan olur ya, hani onlarda çok şık durabilecek bir model olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok hoş. Şimdi yapacağımız şey şu olacak, hemen onu göstereyim. Hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. O yüzden ilk sırasını göstereceğim. Sonrakileri hemen öreceğim. Daha sonra videomuzu toparlayacağız. Bu iki kenara model koyacağız. Burada model olmayacak şimdi yapacağımız sırada. O yüzden başlarken burada 5 tane ilmeği düz örmüştük. Şimdi bu 5 ilmeği örmeden sağ şişimize geçeceğiz. Arada kalan ilmekleri düz olarak öreceğiz, 5 tanesini, ve sonda kalanları yine örmeden sağ şişimize aktaracağız ve ikinci modelimizi oluşturmuş olacağız. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 tane örmeden sağ şişime aktardım. 5 taneyi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 taneyi yine örmeden aldım. Ve sonuncusunu ters olarak örmem gerekiyor. Burada önemli olan şu, onu da hemen söyleyeyim. Mümkün olduğunca gevşek bırakın. Orta kısımda zaten belli bir esneklik sağlıyor. Ama kenarlarda o gevşek bırakmayı sağlayamazsanız şu şekilde topluyor. Bakın ben burada mesela modeli çıkarırken biraz sık tuttum. Bu şekilde içeri topluyor. Şu kısımları mümkün olduğunca bol bırakmanız gerekiyor. Hemen yine bu kısımda hepsini düz olarak örüyorum ve şurada görmüş olduğunuz şu iplerimizi toplam 4 taneye çıkarana kadar aynı işleme devam ediyoruz. Yani baştaki 5 taneyi örmüyoruz. Orta kısımdakileri düz örüyoruz. Sondakileri örmüyoruz. Toplamda 4 tane olacak. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet, hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bu şekilde 4 tane Burada da aynı şekilde 4 tane boşluğumuz var. Hemen bunları toplayacağız. Şimdi burayı örmeden aldım. Biraz da gevşek bırakacağım. 1, 2 tane ördüm. Hemen alt kısmından şöyle dördünü de topladım. Sırada gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Bıraktım ve hepsinden geçtim, bu şekilde topladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bir tane daha örüyorum ve hemen bunları da aynı şekilde topluyorum. Sırada gelen ilmeğimi örüyorum. İçlerinden geçirip sıkıştırıyorum. Daha sonra kalan ilmeklerimi de örüp bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi şu şekilde fiyonk görüntüsü elde etmiş oluyorum. Gerçekten çok hoş görünüyor. Atkılarda da kullanabileceğinizi düşünüyorum. Daha önce denemedim. Yelekte güzel duruyor ama atkıda denemedim. Ama hoş duracağını düşünüyorum. Çok kolay, çok pratik bir yöntem. Uğraştırıcı bir tarafı yok. Hemen bunları toplayarak işlemi yapıyorsunuz. Başka hiçbir şeye gerek kalmıyor. Bir sonraki modelimiz yine ortada olacak. Bu şekilde devam ediyor. Bir kenara denk gelecek şekilde, bir ortaya denk gelecek şekilde. Her seferinde değiştiriyoruz. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Aradaki şu beşer ve katları dediğimiz kısımları dilerseniz 6-7 yapabilirsiniz. Bu kısımlar daha belirgin görünür. Ama şöyle bir tavsiyede bulunayım. Çift sayı değil tek sayı giderseniz daha avantajlı oluyor. Çünkü o zaman topladığınız kısım tam ortasına denk gelebiliyor. Öbür türlü kayabiliyor. Yani örgüyü esnettiğiniz zaman ne tarafa doğru gideceği belli olmuyor. Tam ortada durmasını istiyorsanız tek sayı yaparak ilerleyebilirsiniz. Modelimiz bu şekildeydi. Umarım yararlı olabilmiştir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.